Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Agrotech'i inceleyeceğiz. Agrot'ta son durum ne? Alınır mı, düşer mi? Kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle fiyat grafiğine bakıldığında yeni halka arz olduğunu, devamında da 23 Kasım'da işlem görmeye başladığını ve burada da gördüğünüz gibi klasik halka arz sonrası bir tavan serisi, tavan serisinin bozulmasıyla birlikte kar satışları, geri çekilme, fiyat burada 10 seviyesinde tutunmayı başarmış. Burada belli bir süre yatayda kalsana devamında da kanaldan kurtulmasıyla, burada yattığı banttan kurtulmasıyla birlikte güzel bir çıkış gerçekleştirmiş ve 19-18 bölgesine kadar yükselmiş. Bugün de 18-19 seviyesinde fiyatlanıyor arkadaşlar. 0.32'de pozitif bir fiyatlaması söz konusu. Şimdi arkadaşlar burada grafiği güncellemek istedik. Daha önce de bir agrot paylaşımımız vardı. O artık biraz daha geçerliliğini yitirdi. Çünkü biz burada biraz daha kısa vadeli işlem yapanlar için bu seviyelerden satışların uygun olabileceğini söylemiştik. Ancak uzun vadeli işlem yapan arkadaşlar da trend devam ettikçe pozisyonunu korumalı. Yani şimdi burada agrot tarafında halka arzdan alım yapmışsınızdır ve uzun vadeli tutacaksanız bu kısada gördüğünüz gün içi dalgalanmalar, günlük dalgalanmalar diye tabir edilen fiyat hareketlerine çok takılmamanız gerekiyor. Sizin için önemli olan trendtir. Şu anda zaten gördüğünüz gibi net bir trend var. Bu trendde ilerlemesini sürdürecektir. Düşüşler olabilir. Gayet normal. Bakın burada da bir yükseliş sonrası düşüş olduktan sonra yükselmiştir ki bu düzeltmeler, düşüşler yeni katılımcılar için tahta içinde aslında olumlu bir durum. O yüzden burada mesela buradan biz fiyattan alınabilir, bu seviyeden satılabileceğini demiştik. Kısacılar zaten burada tercih yapmak zorunda. Bu seviyeden aldıysanız fiyat belli bir kar marjını geçtikten sonra sizin satmanız gerekiyor. Siz tamamen al sat trade üzerine bir işlem benimsiyorsanız bunu gerçekleştirmeniz gerekiyor. Ancak halka arzdan aldığınız uzun vade tutacaksanız zaten bu hisse fiyatla çok fazla ilgilenmemiz, tamamen trendi takip etmeniz gerekiyor. Onun için burada yapacağınız tercihle beraber yolunuza devam edebilirsiniz arkadaşlar. Uzun vade tutacaksanız buradaki trend çizgilerin tepe noktalarını takip edeceksiniz. Kısada işlem yapacak, ben agrot tarafında alım yapmayı düşünüyorum diyorsanız da burada zaten fiyat kaç liradan, 4 liradan falan halka arz olmuş herhalde. Şu anda bakıldığında aslında bir miktar primlenmiş ama bu tabii ki de yükselmeyeceği, fiyatlar yukarı yönlü gitmeyeceği anlamını taşımıyor. O yüzden buralardan alım yapmayı düşünen arkadaşlar hissedeki bu primleri göz önünde alarak, yani farz edelim buralardan alım yapacaksınız. Bu bölgeden risk almak istiyorsun. O zaman şuradaki alt bölgelere, yani 2 puanlık, 3 puanlık bir kar marjından ziyade bir güvenlik marjı bırakıp stop loss seviyenizi belirlemeniz gerekiyor. Bu yeni işleme girecek arkadaşlar için geçerli. Buradan alıp tutanlar için geçerlidir veya buradan alıp tutmayı düşünenler için geçerli. Agrot tarafını beğeniyorsunuz, alım yapmak istiyorsunuz. Ya burada düzeltmeyi bekleyeceksiniz.
Şuradaki yükseliş sonrası olduğu gibi satışlarda alım yapacaksınız. Ya da şu anki seviyelerden bulunduğu bölgelerden, yani 18, 17, 19 neyse önemli değil fiyat. Yapacağınız alımlarla birlikte belli bir fiyat altına da stop loss koyacaksınız arkadaşlar. Trade edeceksiniz, bakın yine söylüyorum. Al sat yapacaksınız ama orta ve uzun vade alacaksanız da bir kademe buradan alırsanız düşüş olursa da bir kademe alttan alıp yolunuza devam edebilirsiniz ki zaten burada gördüğünüz gibi de yukarı yönlü net bir trend var. Trend burada kısada 17.60 mesela kırılırsa düşüşler olması gayet doğal. 14-15 seviyelerine doğru düşüşler olması normal. Şurada gördüğünüz EMA'lara geri çekilme olabilir. Yani fiyat tekrardan hareketli ortalamayla buluşup güç toplayıp yoluna devam edebilir. Fiyat bu kanalı kırmasıyla birlikte bu zaten maksimum geleceği seviye 13-14 seviyesi, yani trend çizgisinin alt noktasına gelmesi beklenebilir. O yüzden tekrar edeyim, eğer burada yeniden işleme girecekseniz ya düzeltmede alacaksınız ya da kademeli alımlar yapıp ortalama yapacaksınız arkadaşlar. Burada zaten net bir trend görüntüsü var. Yukarı yönlü hareketlerini sürdürüyor. Önünde bir 22-23 engeli var. Burası kritik bir eşik. Şöyle işaretleyelim. 22-23 bölgesi geçilmesiyle, çünkü bant da değişecek. Bant değişimiyle birlikte fiyatlama da değişecek. Bir üst kanala geçecek. Kanal üstüne geçmesiyle birlikte artık biz fiyatların 22 ile 33 arasında gittiğini göreceğiz arkadaşlar. O yüzden burada kısada alıp tutanlar buradan isterlerse satış yapabilir. Tamamen tercih arkadaşlar. Yani trade mi ediyorsunuz, uzun vade mi tutuyorsunuz? O tamamen sizin tercihiniz. Bu seviyeler önemli. Buradan bir satış olur. Fiyat tekrardan geri çekilme kaydedebilir. Şu anda yükseliş hareketi sürüyor. Bir sorun yok arkadaşlar. Düşüşler olsa bile 16-15 seviyesi kırılmadığı sürece burada trend kaldığı yerden devam eder. Bu EMA'lar kırılsa bile yine alt bantta destek noktaları takip edilebilir. Burada yukarıda yukarı yönlü şu anda trendin devamı niteliğinde 22-23 bölgesinin geçilmesi gerekiyor. Bu bölgenin geçilmesiyle birlikte yükseliş hareketi kaldığı yerden devam edecektir. O da bizi 30-35 bandına götürecektir arkadaşlar. Şurayı da işaretleyeyim. Yani Agrotech tarafından bir kanal katlaması ve üst banda geçilirse uzun vadede 30-35 seviyeleri hedef fiyat olarak takip edilebilir. Burada da net bir trend var zaten. Şöyle bir de Fibonacci ilerlemesiyle bakalım arkadaşlar. Burada bir noktası 1.618 noktası da önemli. Burada gördüğünüz gibi Fibonacci ilerlemesinde de 1.618 seviyesi de 27 seviyesine geliyor. Bu seviyeyi de takip edip isterseniz satış yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen şunu da kaldırayım. Tekrardan bir toparlayalım. Video da çok uzun oldu. Sonra da kapatalım arkadaşlar. Şimdi burada net bir yükseliş kanalımız var zaten. Halka arz sonra yükseliş düzeltme ve burada Zirvenin aşılmasıyla birlikte yükseliş hareketi devam ediyor. Güzel bir trend hareketi. Uzun vade için aldıysanız günlük dalgalanmaya takılmayın. Yukarı yönlü hedeflerinize odaklanın. Ancak burada yeniden işleme girecekseniz de burada alt bantlarda 17 seviyesini stop loss olarak belirleyin. Düşüş olsa bile arkadaşlar şu anda 18 seviyesinde düşüş olsa bile şurada gördüğünüz kısa vadeli EMA'lar, yani 15-16 seviyesinden geçen kısa vadeli EMA'lar kırılmadığı sürece buradan tekrardan güç toparlayıp yoluna devam edecektir. Şuradaki hareket gibi bakarsınız. Fiyat belli bir noktaya çıktıktan sonra oluşan satışlarla geriliyor. EMA'ların altına inmiyor ve buradan oluşan alımlarla yönünü yukarı çeviriyor. Düzeltme olması normal. Sağlıklı trendler için düzeltmeler, geri çekilmeler önemli. Buradaki gibi buradan sonra yine yükseliş hareketi başlayacaktır. İsteyenler geri çekilme alım fırsatı değerlendirir veya kademeli alım yapıp yoluna devam edebilir. Ancak burada önünde bir 22-23 engeli var. Bunu aşmasıyla birlikte yükseliş hareketi de kaldığı yerden devam edecektir arkadaşlar. Agrot bu şekilde. Uzun bir video oldu, kusura bakmayın. Cümleten bol kazançlar, hoşçakalın.